Samimiyetle söyleyebilirim ki, Ali'nin o son sahnede kendi mezarının başına gidip sessizce çökmesi, geçmişte yaşadığı tüm acıları gözünde canlandırması beni derinden sarstı arkadaşlar. Kelimeler boğazıma düğümlendi diyebilirim. Ama şükür ki artık senaristler Ali'yi yeniden Cevher'in eline düşüren o kısır döngüden çıkarıp, ekibe geri dönmesi için iyileşme sürecine sokacak daha güçlü bir senaryoyu hazırlamaya başladılar. Çünkü dizinin son haftalarda rakipleri karşısında reyting kaybettiğinin farkındalar ve bu gidişle Cevher meselesinin uzaması yüzünden kalan izleyicilerin de kopacağını biliyorlar. Bu yüzden Ali'nin eski formuna kavuştuğu, keskin nişancı kimliğiyle yine operasyonlarda nefes kesen anlara imza attığı sahnelerin gelmesi izleyicileri yeniden heyecanlandıracak ve reytingleri az da olsa toparlayacak gibi duruyor. Cevher ise artık sona yaklaştığının farkına varacak. Daha tehlikeli saldırılar için hazırlık yaparken, Ali ve Mesut'un ortak operasyonuyla köşeye sıkıştırılacak ve kaçacak yeri kalmayacak. İzleyiciler olarak Cevher olayının fazlasıyla uzamasından sıkılmış durumdayız. Bu videoda uzun uzun analiz yapmak yerine biraz da siz değerli izleyicilerin görüşlerine yer vermek istiyorum. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Amacım sizlerin dizi hakkında düşündüklerini seslendirmek ve bu sesleri senaristlere duyurmak. Belki bu sayede senaristler de izleyicinin isteği doğrultusunda daha dinamik bir senaryoya yönelirler. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda özgürce yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda da bu yorumlarınızı detaylıca analiz edeceğiz. Bizi resmen Cevher'in arkasına döndürdüler. Ne bitmek bilmez bir adammış arkadaş. Artık baydım diyen bir izleyicimiz var. Ali bir daha Cevher'in eline düşmemeli. Aman ha böyle bir hata yapmayın admin, diye uyarıda bulunan da. Cevher meselesini tadında bırakın. Ali artık kendine gelsin, vallahi sarmıyor diyenler de çoğunlukta. Ama bu Cevher'in düşmanı Mesut değil miydi? Niye sadece Ali'ye sardı? Nedir bu adamdan çektiği, diye sitem edenler de var. Tunç ve Metin'e bir şey olmamasına sevinen bir izleyicimiz de onlara kötü bir şey olsaydı kahrolurdum diyerek duygularını dile getirmiş. O kadar ekip bir Cevher'in hakkından gelemiyor. Artık izlemek istemiyorum diyen de var. Kimileri 5 aydır uzayan Cevher hikayesinin tadı kaçırdığını, çatışmalarda 150 kurşun sıkıldığı halde sadece bir lastiğin patlamasının inandırıcılığı bozduğunu ve dizinin düşüşe geçtiğini söylüyor. Başkaları ise tam tersine Cevher'in dizide kalması gerektiğini, hatta daha büyük bir rol alarak ekibin bile baş edemediği suçluları tek başına avlaması gerektiğini savunuyor. Bir grup izleyici ise Cevher konusunun artık kapanması gerektiğini, her olayın altından onun çıkmasının sıkıcı hale geldiğini belirtiyor.
Bazıları senaristin Ali'yi sürekli zor durumda bıraktığını ve karakteri yıprattığını düşünüyor. Kimileri Ali'nin iyileşip istihbarattan teklif almasını ve ekiple yollarının yeniden kesişmesini hayal ediyor. Bir başka izleyici grubu ise Ali'nin plan yaparak Cevher'i tamamen bitireceğini ve bu hikayenin artık son bulacağını savunuyor. Senaristin Ali'nin hafızasını geri getirmesi ve Cevher'i öldürmesi gerektiğini söyleyenlerin sayısı az değil. Kimi izleyici Ali'nin sürekli bir şey yaşamasından bıktığını, artık rahat bırakılması gerektiğini dile getiriyor. Bazıları Ali'nin çocuklarını özlediğini, tam iyileşecekken Cevher'in tekrar her şeyi başa sardığını ve bu nedenle olayların gereksiz yere uzadığını söylüyor. Bir grup, Cevher olayının kapanıp yeni bir hikaye gerektiğini savunuyor. Bir başka grup ise Ali ve Pınar sahnelerini görmek istediğini, Cevher'in diziden çıkması gerektiğini söylüyor. Bazıları diziyi çok sevdiklerini ama Cevher yüzünden her şeyin içine edildiğini düşünüyor. Melih ve Yağız'ın diziden çıkmasını, Cevher'in bombalı bir saldırıyla onları öldürmesini senaryo önerisi olarak sunanlar bile var. Senaristin Ali'yi hapisten çıkarmasının asıl amacının Cevher'i öldürmek olduğunu düşünenler de mevcut. Öte yandan Cevher'in kötü karakteri mükemmel oynadığını, diziye büyük renk kattığını ve izlemelerinin tek sebebi olduğunu söyleyen izleyiciler de az değil. Bazıları senaristin Ali'yi ekibe döndürmemek için direnç gösterdiğini düşünüyor. Kimi izleyici Ali'ye yapılan muameleyi eleştiriyor, Rıza ve eşinin ona karşı tavrını haksız buluyor. Cevher'in tüm gücünün tükendiği noktada Mesut'la yüz yüze gelip unutulmaz bir final sahnesiyle veda edeceğini merak edenler de var. Cevher'in diziye dönmesine sevinen bir kitle de bulunuyor. Ayrıca yönetmen Baran Özçaylan'dan, Engin Balkan karakterini canlandıran İlker İnanoğlu'nun geri getirilmesi talep ediliyor. Aksi halde reytinglerin daha da düşeceğini düşünenler de var. Bu yorumlar bize bir yandan Cevher hikayesinin izleyiciyi yorduğunu ve senaryonun uzadığını gösterirken, diğer yandan Cevher'in güçlü oyunculuğundan vazgeçmek istemeyen büyük bir kitlenin de var olduğunu hatırlatıyor. Bazıları Cevher'in bu kadar uzun tutulmasını anlamsız bulurken, bazıları Ali'nin iyileşmemesi halinde diziyi bırakacağını söylüyor. Bir başka grup ise Ali Akdoğan'ın komiserliğe dönmesini, keskin nişancı kimliğiyle İstanbul Özel Asayiş'te yeniden görev almasını hayal ediyor. Son olarak bazı izleyiciler, Ali tam Cevher'in eline düşerken ekibin onu kurtaracağını, senaristin Ali'yi artık yeniden bozmaya izin vermeyeceğini, çünkü karakterin yavaşça toparlandığını düşünüyor. Böylece ortaya çıkan tablo şu: Cevher hikayesinin bitmesini isteyenler ile karakterin devamını savunanlar arasında büyük bir ayrışma var. Ancak neredeyse tüm izleyiciler Ali'nin iyileşip eski gücüne kavuşmasını ve ekibe sağlam bir dönüş yapmasını bekliyor. Peki sizler Arka Sokaklar 729. Bölüm hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında buluşmak üzere. Hoşça kalın. Arka Sokaklar 729.
Bölüm 3. Fragmanında yaşanabilecek gelişmeler öyle görünüyor ki yine izleyiciler arasında büyük bir hareketlilik yaratacak. Eğer bu fragman çok izlenirse, demek ki takipçilerimiz tarafından en çok sevilen dizi hala Arka Sokaklar ve ben de hiç vakit kaybetmeden ikinci bir analiz videosu için hazırlıklara başlamış olacağım. Yıllardır bu dizinin tek bir sezonunu bile kaçırmamaya çalışan biri olarak şunu samimiyetle söyleyebilirim ki, Ali'nin o son sahnede kendi mezarının başına gidip sessizce çökmesi, geçmişte yaşadığı tüm acıları gözünde canlandırması beni derinden sarstı arkadaşlar. Kelimeler boğazıma düğümlendi diyebilirim. Ama şükür ki artık senaristler Ali'yi yeniden Cevher'in eline düşüren o kısır döngüden çıkarıp, ekibe geri dönmesi için iyileşme sürecine sokacak daha güçlü bir senaryoyu hazırlamaya başladılar. Çünkü dizinin son haftalarda rakipleri karşısında reyting kaybettiğinin farkındalar ve bu gidişle Cevher meselesinin uzaması yüzünden kalan izleyicilerin de kopacağını biliyorlar. Bu yüzden Ali'nin eski formuna kavuştuğu, keskin nişancı kimliğiyle yine operasyonlarda nefes kesen anlara imza attığı sahnelerin gelmesi izleyicileri yeniden heyecanlandıracak ve reytingleri az da olsa